Evet. Yani tabii ki maç öncesi Mersin İdman Yurdu'nun içinde bulunduğu durum e, maçın bütün psikolojisini etkiledi. Yani normal her zaman konuştuğumuz işte zor maç, zor maç bunun bir, bir yani belki bir kademe, iki kademe daha üstünde bir maçta karşılaşacağımızı biliyorduk. Aynen de böyle oldu. Çünkü küme düşme sıkıntısı yaşayıp da e, önündeki maçı çıkış maçı olarak gören takımların e, sahip olduğu ve olabileceği, olduğu, ola, olabileceği psikolojiye sahipti. Maçın psikolojisi özellikle Mersin İdman Yurdu tarafından e, durumundan dolayı da kaynaklanan psikolojisi futbolun biraz önüne geçti. İlk yarı tamamen böyle e, bu anlamda bu şekilde geçti. E, son derece istekli, e, sürekli baskı yapmaya çalışan bir e, takım vardı karşımızda. Maçı isteyen bir takım vardı. E, ancak bir herhalde araya girerek, sokarak şunu söylemekte fayda var. Aşırı isteklilik belli bir kontrol altında kalabildiği sürece çok büyük bir performans artıcı, e, verimlilik artırıcı bir durum olarak yaratabildiği gibi biraz kontrol dışına kaçtığı andan itibaren de kendi adına tahrip edici oluyor. Ee, biraz onu söylemek lazım. Ee, bu aşırı istekli durum kırmızı kartı getirdi. Kırmızı karttan sonra özellikle o e, bir, birkaç cümle içinde anlatmaya çalıştığım o psikolojik durum halen devam etti. E, fazla oynamanın avantajını çok fazla kullanabildiğimizi söyleyemem. Maç sürekli ortada gidip geliyordu. Ancak ikinci yarıdan itibaren sakinleştik. Fazla oynamaya başladık. Fazla oynadığımızın farkına varmaya başladık. Kenarları kullanmaya başladık. Biraz rakibimizi koşturmaya başladık. Ondan sonra golü bulduk. Biraz fazla oynadığımızı rakibimize de hissettirmeye başladık. Golü bulduk. Golden sonraki oyun hem e, ikinci gol pekiştirme adına çok önemliydi. Ama bu arada net bir fırsat kaçırdığını da söylemekte fayda var. E, söylemek lazım. E, o da bizim şansımız oldu. E, çok çok zorlu, dönemsel itibariyle çok çok zorlu bir etaptan e, küme düşme hattının tam ortasındaki önce Sivasspor içeride, sonra Mersin İdman Yurdu, çok çok istekli bir Mersin İdman Yurdu karşısında altı puanla çıkmak bizim için tabii son derece sevindirici.